Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir serimiz olan harita yapma araçlarımızdan Inkarnate'e bakacağız. Bu seriyi daha önceki harita yapma videolarımda bahsettiğim bir site üzerinden, Inkarnate üzerinden ilerletmeyi düşünüyorum. Kısaca bahsetmem gerekirse tamamen hayalinizdeki dünyayı kurmaya elverişli bir harita yapabilmeniz için her şeyi size sağlayan bir web sitesi. Öncelikle videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu siteye dün bir güncelleme geldi. Dünden kastım 6 Ağustos ve bugün bu videoyu 7 Ağustos'ta çekiyorum. Eğer yetişirse 7 Ağustos'ta da paylaşmayı düşünüyorum. Dün gelen güncelleme ile birlikte Major Update dediğimiz, yani büyük update dediğimiz, büyük bir güncelleme dediğimiz Fantasy World 2.0 eklendi arkadaşlar. Bu Fantasy World 2.0 2000'den fazla görselin revizyonuna ve yeni görseller eklenmesine vesile oldu. Hani çok fazla şey var, çok fazla detay var. Nasıl detaylı bir uygulama olduğunu gerçekten göreceksiniz. Şimdi part part anlatmaya geçmeden önce arkadaşlar bir haftalık deneme sürümü Summer 24 koduyla Pro'yu aktif etmenizi öneriyorum. Bu Pro'yu aktif etmeyi hemen göstereyim. Sağ üstten profil işaretine tıklayıp buradan hesap detaylarına giriyorsunuz. Sonra hesap ödemelerine gelip buradan arkadaşlar promo kodunuz var mı seçeneğine tıklayıp buraya Summer 24'ü yapıştırıyorsunuz. Geçerlilik süresinin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bu videoyu ne zaman izlediğinizi de kestiremiyorum. Ben bu videoyu 7 Ağustos'ta çekiyorum. 7 Ağustos'tayken bu kod hala geçerli arkadaşlar. Bir haftalık bir deneme sürümü veriyor. Arkadaşlar bu siteyi pro olmadan kullanamıyorsunuz. Adam akıllı kullanamıyorsunuz. Çok basit haritalar yapabilirsiniz ama dediğim gibi adam akıllı kullanmak için pro almanız gerekiyor. Hani pro'su normalde de 165 TL gibi bir fiyat. Yani çok pahalı değil. Bir aylık alıp bir ayda zaten haritanızı oluşturabilirsiniz. Tek seferlik 165 TL bir haritaya vermeye değer mi diye düşünürseniz de o da sizin bileceğiniz iş deyip bu kısmı geçiyorum. Öncelikle yeni güncelleme ile birlikte bu 6 Ağustos'ta gelen güncelleme ile birlikte menümüz değişti arkadaşlar. Daha önceden bu siteyi biliyorsanız My Feed ve Art Manager diye iki farklı seçenek geldi. Bu My Feed içerisinde şu an ne olduğunu bilmiyorum. Simsiyah bir ekran var. Hani ben de güncellemeyi bu arada 15-20 dakika önce gördüm. Art Manager kısmında da kendi asetlerinizi ekleyebileceğiniz bir kısım bulunuyor. Şimdi harita yapma kısmına geçmeden önce arkadaşlar Explore kısmına geliyorum. Arkadaşlar Explore kısmında kendinize ilham alabileceğiniz onlarca değil binlerce harita var belki de. Mesela örnek olarak bir dünya haritası var ve bu dünya haritasını gezerek, yani keşfederek kendi haritalarınıza da buna benzer ögeler ekleyebilirsiniz. Mesela atıyorum böyle bir harita yapılmış. Bu arada Mati de bu sitenin kurucusu. Mesela önümüzde bir harita var. Bu arada gördüğünüz her şey bu uygulama üzerinden eklenmiş. Haritayı büyüttük, üstüne tıklayıp büyütünce yukarıda bir şehir var. Bu şehre baktığımız zaman işte güzel lavlar var. İşte Dwarlin denilmiş. Büyük ihtimal cücelerle bir bağlantısı mı var acaba diye düşünüyorsun. İşte buraya bir tane kule gibi bir şey yerleştirilmiş. Adalara bölünmüş. Burada biraz ada var. İşte yollar görüyoruz, lavlar görüyoruz. Bu tarz tasarımları ilham almak için kesinlikle kullanın. Yani arkadaşlar çalmak farklı bir şey, kopyalamak farklı bir şey ama ilham almak bambaşka bir şey. İlham almak nasıl diyeyim size, Hiçbir şey kaybettirmez. Hatta tam aksi çok şey kazandırır. Yani şu an izlediğiniz çoğu film, okuduğunuz çoğu kitap birbirinin aslında ilham alınmış farklı versiyonları. Buradaki yaratıcılık çok önemli bu arada. Ben ilham alından kastım hani alıp doğruca kopyalayın değil tabii ki. Mesela buraya bir kule eklenmiş. Siz de farklı bir şekilde bir kule fikri uyandırabilir bu. Yani demek istediğim ilhamdan kastım o. Bakın mesela World Tree. World Tree'yi biz nerelerde görüyoruz? Avatar'da görüyoruz. İşte Elden Ring oynayanlar varsa Elden Ring'de görüyoruz. İskandinav dünyasında zaten olan bir şey. World Tree yani neredeyse bütün evrenlerde aslında olan bir şey. Bu evrene de adam koymayı tercih etmiş mesela. Demek istediğim ilham kısmı bir tık böyle bir şey. Şimdi buradan çıkıyorum. Bu ekrana geliyorum. Bu ekran sizlere birçok seçenek sunuyor. Öncelikle Clone and Edit diye bir kısım var. Bu Clone and Edit kısmında arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu haritayı alıyoruz. Olduğu gibi harita editörüne götürüyoruz. Harita editörü içerisinde de istediğimiz gibi her detayını düzenleyebiliyoruz. Başkasının yaptığı bir haritanın temelini kendi haritamız haline getirebiliyoruz. İleride yapmayı düşündüğüm birkaç seri var. Bu birkaç seriyi bunu kullanarak yapmayı planlıyorum. Umarım kanalımız büyür ve o serileri yapmama imkan tanır. Çünkü o serileri yapabilmem için sizlerin çok fazla desteğine ihtiyacım olacak. Download Image haritayı indiriyoruz. Bir geriye geliyorum Explore kısmına. Bu kısma geliyorum. Ya bu kısmı gösterme sebebim de sadece harita yapmak için kullanılmıyor. Aklınıza gelebilen bütün fantastik tasarımları da yapabiliyorsunuz. Mesela adam burada ne yapmış? Zaman çizelgesi yapmış. Zaman çizelgesiyle ilgili bir videomda bahsediyordum yanlış hatırlamıyorsam. Hani bir evreninizin bir timeline olmak zorunda, bir zaman çizelgesi olmak zorunda. Mesela en basit örneğinden işte gümüş çağı, işte su çağı, işte yeni doğanlar, değişik değişik çağlar yapmış ve arkadaşlar hani evrenine uygun bir hale getirmiş, bunu tasarlayıp koymuş buraya. Şimdi bu kısmı da geride bırakıyorum ve nihayetinde Maps kısmına geliyorum. Maps kısmına gelmeden önce ufak bir yer var. Hemen orayı göstereyim. Arkadaşlar buradan en çok bakılan, en çok beğenilen ve en çok kopyalanan haritalara bakabiliyorsunuz. Mesela en çok kopyalananı seçtik arkadaşlar. Burada bakın mesela böyle bir billboard template'i var. Benim burada size göstermek istediğim mesela Most Liked'a gelelim. Benim size burada göstermek istediğim arkadaşlar bu. Free Biomes. Yani biyomları nasıl tasarlayabileceğinizi çok güzel bir şekilde rehber olarak hazırlamış arkadaş ve koymuş. Hani burada sadece bu Explore kısmında dediğim gibi tamamen bir dipsiz kütüphane gibi düşünebilirsiniz. Kurcalayın ve kurcaladıkça kendi evreninizde katabileceğiniz, kendi evreninizin haritasını geliştirebileceğiniz onlarca şeyle karşılaşacaksınız. Bu kısmı övmeyi bıraktıktan sonra artık Maps kısmına geliyorum. Maps kısmına ikinci partta geleyim. Bu videoyu iki part olarak yayınlayayım arkadaşlar. İlk partını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İkinci partını tamamen harita oluşturma üzerine harcayacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıcakla kalın.